Merhabalar sevgili takipçilerim. Yepyeni bir videoyla hepinize selamlar. Bugün gördüğünüz gibi dışarıdayım. Güneşi gördüm birazcık. Arkadaşımı kahve içmeye çağırdı. Onun yanına gidiyorum. Gidiyoruz. Şöyle şu şekilde bakın. Kapıdan çıkıyorum. Kapıyı kapatayım. Hava bugün güneşli, güzel. Durun size mahalleyi göstereyim. Böyle gidiyoruz. Arkadaşım mahallede hemen şurada. Birlikte kahve içeceğiz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşıma geldim. Kahve içiyoruz şu an. Bakalım muhabbet eşliğinde kahve içeceğiz. Evet sevgili takipçilerim, arkadaşıma gezdim geldim. Şimdi eve giriyorum artık. Bu videomuzda bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sevgiler.